Merhaba, karşımda Shadowverse var. Bu videoda size temel savaş eğitimini göstereceğim. Her savaşın başında dört kartı yeniden çekebilirsiniz. Hangi kartı yeniden çekmek istediğinizi seçebilir ya da kartları yeniden çekmeden savaşa başlayabilirsiniz. Şimdi destenize bir göz atalım. İşte desteniz. Oynamak için kartları seçebilirsiniz. İşte canınız. Süper evrim için kalan turlar. Standart evrim için kalan turlar. Kombinasyon bilgileri. Elinizdeki kart, destede kalan toplam kart ve saha kartları. Sağ tarafta kaç oyun puanınız olduğunu görebilirsiniz. Her turda daha fazla oyun puanı alacaksınız. Ona kadar o halde bir kart atarak başlayalım. Bir karta nişan alarak ne işe yaradığını kontrol edebilirsiniz. Şu anda sadece bir kart kullanabiliriz. Çünkü yalnızca bir oyun puanımız var. Burada kartın üst kısmında kartı kullanmak için gereken oyun puanını görebilirsiniz. Burada ise saldırı gücü ve savunma gücü var. Şimdi daha güçlü kartlar kullanabiliriz. Ne yazık ki az önce oynadığımız kartla saldırı yapamıyoruz. Bu yüzden bir tur beklememiz gerekiyor. Ve şimdi kartla saldırı yapabiliriz. Sonraki adımda başka bir kart oynayabiliriz. Gördüğünüz gibi burada elimizde bulunan bu ikinci kartımızı geliştirmek için kullanabileceğimiz oldukça faydalı ve önemli olan bir destek kartı mevcut. Şimdi dört puanımız var. Bu yüzden iki kart kullanabiliriz.
Kartınızı evrimleştirmek için bu küreyi tutun ve kartınıza doğru yönlendirin. Kart evrimleştikten sonra onu saldırı için kullanabilirsiniz. Ve şimdi kartları süper evrimleştirebiliriz. Ekranın üst kısmında rakibin kartlarının sayısını görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şimdi güçlü bir kart oynayabiliriz ve ayrıca onu süper evrimleştirebiliriz. Bu güçlü kartla neredeyse her düşmanı yenebiliriz. Özellikle de süper evrimleştiğinde.
Bu yüzden birkaç ek bilgiyle bitirelim. Kartlarınızı geliştirmeyi, onları daha güçlü ve etkili hale getirmeyi her zaman unutmayın. Size destek olabilecek muskalarınızı hatırlayın. Ve kartlarınızın özel güçlerini unutmayın. Bazen kart iki veya üç tur olduğunda savaş alanında diğer kartlarınızı destekleyebilecek veya rakibinize saldırmak için kullanılabilecek özel gücün kilidini açar. Bu videoyu yararlı bulursanız lütfen beğenin, yorum yapın ve abone olun.